Evet arkadaşlar. Sizlere Roblox Brookhaven'da bir şey göstereceğim. Yeni güncellenme gelmiş. Bak Papax'ın yanına gidelim. Ölümcül kız. Katil kız. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü ekrana? Hatta size bir örnek vereyim. Bir ev yapalım. Ne oldu lan? Örnek vereyim, bir ev yapalım arkadaşlar. Aynen. Bir ev yapalım. Sesim de acaba ben Şaka yapıyorum. Arkadaşlar dilenci buldum ben böyle. Ben normal kılığımı bürüneyim. Lan hadi. Şu ne? Şu saç kötü bir saç. Çok kötü saç. Hadi ben bir kendi şeyime görüneyim. Bakın o da yeni kıyafet. Nerede benim kılığımın kıyafeti? Burada. İlk renk. Şu. Ben böyle yaptım arkadaşlar skinimi. Kaslı karakter aldım bak. Bakın Popax'ın evine. Hayvanat bahçesi ev. Popax yeni çok güzel bir ev yapmış. Açılmazsan açılma ya. Bakın bu da yeni bir ev. Acaba araba değişmiş mi oğlum? Arabalar değişmişse bayağı iyi. Yok, değişmemiş. Abi ama şurada bakın iki tane ev var. Ama bak bu premium istiyor abi. Şey premium istiyor. Bunu yapalım. İşlerini de gezdireyim. Hadi ol. Oldu mu artık ya? Acaba renk şeyi de gelmiş mi? Çok iyi ya. Şu renk olsun. Bak girdim mi içeri abi? Şurada gideyim de. Bak abi. Burada bir havuz var bahçede. Burada garaja çıkan bir yol var. Burada bir yatak odası. Uçağım. Oha. Sonra işte yatak odası. Şöyle çıkılıyor. Burada da bir garaja çıkan yol var dediğim gibi. Şunlar da mı? Aa, bunlar da yeni olmuş. Ondan sonra burada bir lavabo var. Sonra burada üst kat var.
Üst katta bir televizyon kısmı. Böyle. Bir tane bilgisayarımız var. Televizyonumuz var. Havalı havalı. Burada da bir tane o yeni masa eklenmiş. Yeni masamız var. Burada ondan sonra burada mutfağımız var. Şurada da şöyle saklanılır yani gayet iyi. Burada bastığımda çok iyi saklanırsam. İşte bunlar böyle. Burada şöyle. Bildiğiniz gibi eski şeyden var. Ondan sonra burada bir kat daha var. Buradan da çıkalım. Burası ne? Burada da bir cam var abi. Görünmez blok gibi. Burada da bir tane yatak var. Burada şey var abi. Ne derler ona? Jacuzzi. Burada bir tane lavabo. Şurada üst giyinme odası ve kasa. Ondan sonra nereden çıkılıyor derseniz jacuzziye. Şuradan şöyle jacuzziye çıkabilirsiniz abi. Aynen böyle yüzebilirsiniz işte. Jacuzzi'de de. Da gayet güzel bir özellik. Şimdi abi şey kapandı bakın. House timer istiyorsunuz. House timer'ınız yok. Bizim yani house timer istiyor. Ondan dolayı ben şöyle bir yok edeyim. Papax'ın evine geçeyim ben. Yok ol. Ne güzel ev var ya. Evet abi, Papax'ın evi de yok olmuş. Ben şimdi size bu evi tanıttım abi. Oha. Uhu. Oha. Abi size o evi tanıttım şimdi. Bakın bu evi tanıttım size. Bir de neyi tanıtayım? Bir de diğer evi tanıtayım. Şöyle çıkayım gireyim arkadaşlar. Abi geri geldim. Şimdi sizlere bu evi tanıttım. Bu evi. Tabi yapmayacağım bir daha. Sizlere bu evi tanıttım. Şimdi sırada geldi arkadaşlar sıraya. Hangi ev? Şimdi size bu evi tanıttım. Bak şu ev. Şu siyah çatının yanındaki beyaz çatılı. O evi tanıttım. Sırada abi. Sırada bu ev var. Şimdi bu evi tanıtacağım abi. Bu birazcık kullanışlı abi. Çok güzel bu. Bu da aynı zamanda. Şöyle kendimize bir araç alalım. Premiumlu bir araç alalım. Kendimize Max Speed de yani. Bu ne lan? Ha. Şey girdi sandım. 70. Lan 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 lan.
Çekil ya. Allah Allah. Bu insanları bazen hiç anlamıyorum. Vallahi lan kaza yapıyordum. Allah. Neyse. Şimdi abi şu evi tanıtacağız. Dediğim gibi arkadaşlar. Ay yan yanaymış. Fırsat. Bak. Şu evi tanıttım. Şu ev. Bunu tanıttım. Önünde arabam durduğunda bu evi tanıttım. Şu kızın evine. Şimdi sıraya geldi bu ev. Şimdi bu evi tanıtacağım abi. Hadi tanıtalım. İlk olarak tamam sen bin arabaya, sıkıntı yok. Tamam ilk olarak lan arabayı aldı ya. Neyse altından geri alabilirim. Şimdi şunu al. Arkadaşlar şu en alttaki premium alanı tanıttım. Şimdi şunu tanıtacağız. Hadi yapalım. Bu da kullanışlıya benziyor abi. Aynen bu da güzele benziyor. Hadi. Bu evi tanıtıyoruz. Hemen buraya girdiğinizde şöyle bir kapımız var. Değişik. Göt kadar kapımız var. Sonra burada bir tane jacuzzi'miz var. Bir de böyle yeşillik alanımız var. Burada ocağımız var işte. Burada da bir garajımız var. Aynı zamanda. Burada bir televizyon. Bu şekilde çıkışı falan da kaliteli. Aa, göster. Aha. Burada da bir tane ne bileyim saklanmak için. Lan üst kata çıkmak için asansör mü? Ulan asansör. Burada da bir asansörümüz var. Ulan. Çok iyi be. Sonra asansöre bindiğimizde burada bir tane yine böyle bir yerimiz var garip. İşte böyle burayı gösterdim. Şimdi abi şuraya gelelim. Burada lavabomuz var. Burada yatak odamız. Karşıda yine bir yatak odamız. Olmazsa olmazımız yatak odası. Sonra burada bir asansör var.
Bu asansör ise üst kata çıkmamızı sağlıyor. Asansöre bindikten sonra mutlaka bir şey yapmak istiyorsanız eğer şu butona basacaksınız. Bu şekilde. Videodayım. Aşağı yine iniyoruz. Asansörümüzden. Niye çıkmadı? Yukarı çıkalım. Yukarı da tanıtayım. Lan. Tamam. Ben gönderdim asansör. Tamam abi. Videodayım. Şurada bir yatağımız var. Burada ise bir tane doldurmak için küvetimize çok güzel kullanışlı bir yerimiz var. Burada da duşumuz var garip. Burada da üstümüzü giymemiz, kasamız var arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yazın, yorumlarınızda kalp bırakırım. Ve Instagram'dan Sonic Emir diye takip etmeyi unutmayın. Ve bay bay.